Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kitaplar ve Sözleri hesabından Sena. Bugün enerjim çok yüksek çünkü hava ilk defa sıcak değil. İstanbul cayır cayır yanıyordu. Ben böyle terleyerek böyle bir kilo atarak video çekiyordum. Hoş bir görüntü de olmuyordu sizin açınızdan. Ama şu anda hava esiyor. Çok güzel bir ortam var. Bundan dolayı çok güzel bir video çekmeye karar verdim. Filmlere uyarlanan kitaplar mı yoksa filme uyarlanan kitaplar mı? Filme uyarlanan kitaplar. Aynen. Bugün filme uyarlanan kitapları göstereceğim size. Çok güzel kitaplarımız var. Bunların filmleri çekildi, bazılarının dizileri çekildi. Ama bugün size filmleri çekilen kitaplardan bahsedeceğim. Göstereceğim kitaplar arasında tüm dünyanın bildiği, çok bilindik filmler de var. Herkesin bilmediği, popüler olmayan filmler de var. Hepsinden size göstermeye çalışacağım. Karışık bir şeyler hazırladım. İnşallah hazırsınızdır. İlk olarak benim bayıldığım, herkesin de çok fazla sevdiği bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Marslı. İlk önce Marslı bilim kurgu kitabı. Bilim kurgu olduğu için bilimle alakalı terimler çok fazla var. Marslı'yı okuyan insanlar ikiye ayrıldı. Birincisi Marslı'yı çok çok sevip aşık olanlar. İkincisi bilimsel terimler çok fazla olduğu için kitabı yarım bırakanlar. Aslında Marslı çok güzel bir kitap. Ben sayısal öğrencisi olduğum için özellikle bilimsel terimleri okumak, o oksijenlerdir, onlardır, bunlardır falan müthiş bir kitaptı benim için. Espriler deseniz beni benden aldı. Ama filmi çıktıktan sonra büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Filmi çıktıktan sonra kitabın film baskılı hali de çıktı. Onu da hemen göstereyim çünkü o da var. Kitabın kapağındaki kişiyi görüyorsunuz. Filmin ana karakterindeki kişi kendisi. Aslında ikisi de aynı kitap. Sadece İthaki Yayınları bir daha film baskısıyla bastı kitabı. Mars'ta filmi benim için bir hayal kırıklığı idi. Çünkü en iyi esprilerin bulunduğu yerler, olayın en can alıcı yerleri hiçbir şekilde bahsedilmemişti. Zaten filmler her zaman kitaplardan eksik kalıyor. Kitabın 400 sayfa boyunca anlatılan şeyi zaten filme yansıtamıyorlar. Kitaptaki karakterin ana duygularını da çoğunlukla yansıtamıyorlar. Yansıtan filmler çok nadir var ama genelde filmler her zaman kitaplardan bir tık daha eksik kalıyor. Ama Mars'ta bugüne kadar gördüğüm en eksik kalan kitaptı. Çünkü Mars'ta kaç gün olduğunu hatırlamıyorum. Atıyorum 400 gün geçiren birisi var. 400 günün 300'ünü kitapta okurken filmde sadece bunun 20 gününü görebiliyordun. Bu çok eksik bir şeydi. Ama ben Mars'ta kitabını çok severim. Çok çok güzeldir. Bilimsel terimlere dayanabilir misiniz bilmiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Ama okumanızı tavsiye ederim. Bahsetmek istediğim diğer kitap Eğer Yaşarsam arkadaşlar. Bu iki kitap şeklinde gördüğünüz gibi Eğer Yaşarsam ve Sen Gittiğinde bu şekilde göstereyim.
Aslında bu kitap Türkiye'de çok sattı. Çok çok fazla okundu. Ama filmi o kadar fazla izlenmedi. Çünkü filmi başarılı bir yapım tarafından yapılmadı. Filmi biraz eksikti. Ama kitapla birebirdi ve bence gayet güzeldi. Ben filmini izlediğimde hatta ağladım. Evet, çok iyi çekimleri yok. Evet, çok iyi bir yapım tarafından yapılmamış. Ama yine de kitapta verilen duyguyu filme vermeye başarabilmişler. Ben Eğer Yaşarsam kitabını hani 5 üzerinden 4 falan verebilirim. Sen Gittiğinde ise 5 üzerinden 5 veririm. Sen Gittiğinde Eğer Yaşarsam'dan 1000 kat daha iyi bir kitaptı. Ama Sen Gittiğinde ne bildiğim kadarıyla filmi yok, görmedim. Ama Eğer Yaşarsam kitabının filmi var ve izlemenizi tavsiye ederim. Filmi çok güzel. Hatta kitapla bayağı paralel. Bahsetmek istediğim diğer popüler kitap Aynı Yıldızın Altında. Bu kitabı okumayan kaldı mı? Bu kitabın filmini izlemeyen kaldı mı bilmiyorum. Ama Aynı Yıldızın Altında'yı benim çok fazla sevmemin nedeni herkesin okuması falan kesinlikle değil. Ben bu kitap benim hayatımı değiştirdi diyebilirim. Çünkü ölmeden önce insanlar için bir şeyler yapabilmek, insanlık adına faydalı olabilmek konularında o kadar ağır cümleleri vardı ki ben boşuna yaşıyorum ve insanlar adına hiçbir şey yapmıyorum deyip kendimi tokatlamak zorunda kalmıştım. Hayatınızda çok fazla ders çıkarabileceğiniz müthiş bir kitaptı benim için. Kitabı okuduktan sonra o kadar fazla popüler oldu ki, yani ben popüler olmadan önce okumuştum. O kadar fazla popüler oldu ki bir an kitaptan kendimi soğuyacakmış gibi hissettim. Ama kitabın filmini izleyince, filmini de sevince böyle kitaba eski sevgime geri kavuştum diyebilirim. Bu kitabın anlamı benim için çok büyüktür. Çok çok severim. Filmini de izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bir sonraki kitabım arkadaşlar Umut Bahçesi. Umut Bahçesi'ni okuyanınız var mı bilmiyorum ama bu kitabın filmi çok daha yeni çıktı. 31 Mart'ta çıktı galiba. 31 Mart'ta ya da 31 Mayıs'ta çıktı. Tam olarak hatırlamıyorum. 2017 tarihli. Çok yeni ve taze bir film. Ben filmini hatta 4-5 gün önce izledim. Umut Bahçesi benim çok etkilendiğim, çok çok sevdiğim bir kitaptı. Gerçek bir hikayeyi anlatıyordu. Almanların Polonya'yı işgal ettiği dönemde yaşayan bir ailenin hayvanat bahçesi işlettiğini ve hayvanat bahçesinde yaşadığı savaştan dolayı yaşadığı sıkıntıları anlatıyor. Aslında Umut Bahçesi kitabına ben 5 üzerinden 4 verdim. Çünkü kitap gerçek bir hikaye olduğundan dolayı yazar gitmiş tarih kitabı anlatır gibi tamamıyla roman havasından çıkıp sanki okuldaki bir tarih kitabını anlatırmış gibi anlatmış ve ben roman okumak istediğim için, olay örgüsü okumak istediğim için tarih kitabı gibi bir kitap okumaktan rahatsız oldum açıkçası. Bundan dolayı 5 üzerinden 4 verdim. Ama filmi muhteşemdi. Yani ağladım, ağladım, ağladım. Hele o son o kadar güzeldi ki yapım zaten çok iyiydi. Oyuncular zaten harikaydı.
Film kalitesi müthişti. Umut Bahçesi'ni kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Filmini de kesinlikle izleyin. Çok güzel, çok anlamlı. O hayvan sevgisini, insanların yaşadığı sıkıntıları, o Hitler'in insanlara yaptığı şeyleri o kadar güzel anlatıyor ki içiniz parçalanıyor. Kesinlikle okumanızı ve izlemenizi istiyorum. Filme uyarlanan kitaplar deyince akla tabii ki de Açlık Oyunları geliyor arkadaşlar. Açlık Oyunları'nı herhalde izlemeyen kişi kalmadı. Çok popülerdi bir dönem. Açlık Oyunları'nı ben çok seviyordum. Benim okuduğum ilk distopyaydı. Distopik bir kitapla karşılaşıp büyüsüne bir anda kapılmıştım. Bazıları Açlık Oyunları'nı beğenmiyor. Ama hani 10 tane distopik kitap okuduktan sonra Açlık Oyunları'nı okuduğunuzda beğenmemeniz normal. Ama benim okuduğum ilk kitap Açlık Oyunları olduğu için distopik türünde çok fazla hoşuma gitmişti. Çok çok severim bu seriyi. Hatta Dex Yayınları, Pegasus Yayınları'ndan sonra başka bir baskıyla Açlık Oyunları'nı yeniden çıkardı. Parladığı için görebiliyor musunuz bilmiyorum. İkisi de aslında aynı kitap ama sadece tasarımları farklı. Ama ben Açlık Oyunları serisini o kadar çok seviyorum ki diğer tasarımını da aldım. Açlık Oyunları'nın filmini izlediniz mi izlemediniz mi bilmiyorum ama bence harikaydı. Ve filmin birbirine en yakın olduğu kitaplardan biriydi. Yani birbirleriyle çok yakındı. Bir sonraki önereceğim kitap arkadaşlar Danimarkalı Kız. Danimarkalı Kız çok popüler bir kitap değil. Aynı zamanda çok popüler bir film de değil. Ama ben kitabına da filmine de ayrı ayrı bayılıyorum. Çünkü cinsiyetini ilk değiştiren insanın hayatından esinlenerek bu kitabı yazıyor. Aslında isimleri falan değiştirerek onu anlatıyor direkt olarak. Cinsiyetini değiştirmek isteyen bir adam var. Kadın olmak istiyor ama aslında evli. Bu çok çok değişik bir konu. Yani bunu izlemek, empati yapabilmek, insanların cinsel tercihlerine saygı duyabilmek adına çok çok güzel bir kitaptı. Çekimleri ve yapımı çok iyi olan bir filmdi. Ben çok çok sevmiştim. Danimarkalı Kız'ı da size tavsiye ederim. Okumanızı çok isterim. Şu an filmden sahneler geldi ve hüzünlendim. Okuyun, izleyin. Bahsetmek istediğim diğer bir kitap, bizi şakır şakır ağlatan, bizi çok kötü hallere düşüren Senden Önce Ben kitabı. Bu kitap film baskısı hali. Pegasus Yayınları film çıktıktan sonra film kapağını da bastı. Bu kitap ciltli bir kitap. Şu şekilde göstereyim. İlk basılan kitabın hali de şuydu. Şöyleydi gördüğünüz gibi. Bende ilk baskısı yok, sadece film baskısı var arkadaşlar. Bu filme bayılıyorum. Ben kitabını arkadaşımdan alıp okumuştum. Filmi çok çıkmadan çok önce ve aşık olmuştum. Yani şakır şakır ağlamıştım. Sinirden krizlere girmiştim ve hayatımda en çok ağladığım kitaplardan biriydi herhalde. Bayılıyorum. Yani enfes bir kitap. Senden Önce Ben'in filmi de öyleydi. Filmine de bayıldım. Gerçekten çok güzeldi.
Gayet kitapla bence birebirdi. Hani tamamıyla aynıydı demiyorum ama kesinlikle paralel bir şekilde gidiyordu. Senden önce beni okumayan, izlemeyen kaldı mı bilmiyorum. Çok kişi okuyup izledi. Ben ikinciyi, üçüncüyü izledim. Okumanızı ve izlemenizi kesinlikle tavsiye ettiğim kitaplar arasında cidden çok seviyorum. Hatta yazar sonradan Senden Sonra Ben kitabını çıkardı. Senden Önce Ben'in ikinci kitabı. Aslında ikinci kitabı da değil yani ayrı ayrı da okuyabilirsiniz. Ama devam niteliğinde okursanız daha tatlı olur. Bahsetmek istediğim diğer bir kitap Sap arkadaşlar. Ben Sap kitabından nefret ediyorum. 2 puan falan vermiştim. Sap kitabını gerçekten sevmemiştim. Yani bana çok itici gelmişti. Belki okuduğum dönemle alakalı. Daha sonra filmini izlemiştim. Yani bir kitaba 2 puan verip filmine nasıl 4 puan verebildim? Bu beni çok şaşırttı. Çünkü filmi kitaptan 1000 kat daha iyiydi. Filmi tam bir gençlik filmiydi. Gayet güzeldi. Ama kitap beni çok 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 boğdu. Kitabı hiç sevmedim ama Sap'ın filmi çok güzeldi. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bugünlük konuşacağım son kitap arkadaşlar Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Peregrine diye okunuyordur bence. Ama size kalmış, siz bilirsiniz. Ben de Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları'ndan 2 tane var. Birincisi eski baskısı, ilk baskısı sayfa 6 yayınlarından çıkan. Diğeri sonradan bir daha İthaki yayınlarının bastığı baskı. Bu ciltli olan. Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları daha sonra İthaki yayınlarından filmi çıktıktan sonra film baskısıyla da basıldı. Ama ben almadım çünkü filmden nefret ettim. Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları benim en sevdiğim fantastik kitaplardan biridir. Çünkü o kadar gerçekçi bir fantastik kitap ki böyle okurken arkanıza falan bakmak zorunda kalıyorsunuz. Ben çok çok sevmiştim ama filmine gittiğimde gerçekten hayal kırıklığı yaşadım. Çünkü filmi acayip değiştirmişlerdi. Senarist, yönetmen, yapımcı, yazar artık kim ne yapıyorsa bilmiyorum. Ama beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü yani bir kere filmin sonunu değiştirmişlerdi. Son tamamıyla farklıydı ve hadi filmin sonunu değiştiriyorsunuz. Bu olağan bir şey, olabilir bir şey. Ama gidip hani neden iki karakter var? İki karakterin özelliklerini değiştirmişler. Özel güçleri olan insanlar var. Atıyorum işte biri uçabilen kişiyle ne diyebilirim? Akıl okuyan bir kişi diyorum. Attım şu anda. O iki karakterin güçlerini değiştirmişler ve ben bir anda allak bullak oldum. Dedim ki kitaptaki karakterdeki kişi bunu yapmıyordu ki ya. O ona aşıktı. Neden onunla oldu ki ya falan. Bir anda şok oldum. Hiç hiç beklemediğim bir şeydi. Filmine kadar hayal kırıklığı olsa da kitabını çok çok sevdiğim ve gerçekten okumanızı istediğim bir kitap. Fantastik türü seviyorsanız bu kitaba bayılacaksınız. Kesinlikle okuyun derim. Bugünlük bahsetmek istediğim kitaplar, filmler bu kadardı. Biliyorsunuz ki bahsedebileceğim Harry Potter'lar, işte Alacakaranlık serisi gibi filmler de var ama onlar çok eski ve çok bilindik olduğu için onlardan bahsetmedim. Şimdilik bu kadar yeter dedim. Eğer bahsetmek istediğim diğer kitaplar, filmler olursa onlardan da bahsederim. Kitapların filmini izlemeyi sevenler ve en azından aa bu kitabın filmi mi varmış ya da aa bu filmin kitabı mı varmış diyenler için bu videoyu çekmiş oldum aslında. Hem film hem kitap önerisi olmuş oldu bir şekilde. Tam videonun başından kalktım gidiyorum. Bir de ne göreyim? Maymunlar Gezegeni kitabını size söylememişim. Maymunlar Cehennemi filmini ben izlememiştim. Çok popülerdi ama bir türlü izlemek nasip olmamıştı. Bir türlü izlemeye fırsat bulamamıştım. Ama Maymunlar Gezegeni kitabını okuduktan sonra ve Maymunlar Cehennemi filmiyle paralel olduğunu duyduktan sonra iyi ki de izlememişim dedim. Çünkü Maymunlar Gezegeni kitabını okumak daha iyi olur. Yani filmden önce kitabı okumak her zaman daha iyidir. Maymunlar Gezegeni İthaki Yayınları'nın bilim kurgu klasiklerinden çıkmış bir kitap ve beni çok çok etkilemişti. Ben çok fazla sevmiştim ve Maymunlar Gezegeni okuduktan sonra böyle aylarca herkese Maymunlar Gezegeni'ni oku, Maymunlar Gezegeni'ni oku, Maymunlar Gezegeni'ni oku diye gezdim. Instagram'da da bayağı olay yapmıştım. Filmini izledikten sonra filmi çoğunlukla paraleldi. Sadece ismini değiştirmişlerdi aslında. Kitabın duygusu her zaman daha farklı. Maymunlar Cehennemi'ni izlediyseniz ben Maymunlar Gezegeni'ni okumanızı da isterim. Maymunlar Gezegeni kitabının çok daha farklı bir havası var. Filmleri de güzel ama Maymunlar Gezegeni'ni okumak çok çok daha farklı bir duygu. İnşallah okursunuz. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.